Bu videomuzda Sivaslı ünlüleri derledik. Reynmen. Reynmen adıyla bilinen Yusuf Aktaş bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Onur Şan. Ünlü şarkıcı Onur Şan bin dokuz yüz seksen bir yılında Sivas'ta doğmuştur. Derya Tuna. İstanbul doğumlu olan ünlü isim Derya Tuna baba tarafından aslen Sivaslıdır. Feridun Bilgin. Feridun Bilgin bin dokuz yüz altmış dört yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Arsız Bela. Ali Metin namı diğer Arsız Bela bin dokuz yüz doksan iki yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Leyla Lidya Turgutlu. Leyla Lidya Turgutlu bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Almanya'da dünyaya gelmiştir. Aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Yusuf Kaplan. Yusuf Kaplan bin dokuz yüz altmış dört yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesinde dünyaya gelmiştir. Eren Demirbaş. Ünlü oyuncu Eren Demirbaş bin dokuz yüz doksan bir yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Serdar Kılıç. Ünlü oyuncu Serdar Kılıç bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesinde dünyaya gelmiştir. Uygar Erdoğan. Ankara'da doğan başarılı şarkıcı Uygar Erdoğan aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Serkan Kaya. Ünlü şarkıcı Serkan Kaya bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. İREM Sak. Ünlü oyuncu İREM Sak bin dokuz yüz seksen altı yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Sergio Gürlek. Sergio Gürlek bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Ekin Mert Daymaz. Ünlü model oyuncu Ekin Mert Daymaz bin dokuz yüz doksan yılında Hollanda'da doğmuştur. Aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Cengiz Özkan. Cengiz Özkan bin dokuz yüz altmış yedi yılında Sivas ilinin Divriği ilçesinde dünyaya gelmiştir.
Burak Aksak. Ünlü oyuncu Burak Aksak bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Rıza Çalımbay. Ünlü futbolcu teknik direktör Rıza Çalımbay bin dokuz yüz altmış üç yılında Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde dünyaya gelmiştir. Tolga Sarıtaş. Başarılı oyuncu Tolga Sarıtaş bin dokuz yüz doksan bir yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Hadise. bin dokuz yüz seksen beş yılında Belçika'da dünyaya gelen Hadise, aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Tülin Şahin. Tülin Şahin Danimarka doğumlu olup aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Emel Sayın. Ünlü oyuncu sanatçı Emel Sayın bin dokuz yüz kırk beş yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. CELİL NALÇAKAN. Kardeşlerim dizisinde Akif rolüyle hafızalara kazınan başarılı oyuncu CELİL NALÇAKAN bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Cansu İpek Albayrak. iki bin altı yılında dünyaya gelen Cansu İpek Albayrak aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Yıldız Gülşan. Milli sporcu Yıldız Gülşan bin dokuz yüz seksen bir yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Ferman Akgül. Ferman Akgül bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ankara'da doğmuştur. Aslen Sivas'ın Şarkışla ilçesindendir. Ecem Erkek. Ünlü oyuncu Ecem Erkek bin dokuz yüz doksan bir yılında Ankara'da doğmuştur. Aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Melike Demirağ. İstanbul doğumlu olan başarılı sanatçı Melike Demirağ aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Dilan Çiçek Deniz. Ünlü oyuncu DİLAN DENİZ ÇİÇEK bin dokuz yüz doksan beş yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Çetin Tekindor. Ünlü oyuncu Çetin Tekindor bin dokuz yüz kırk beş yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Burak Yamantürk. Ünlü oyuncu Burak Yamantürk bin dokuz yüz seksen yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir.
Aral Şimşir. iki bin iki yılında Danimarka'da dünyaya gelen başarılı futbolcu Aral Şimşir aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Zafer Akıncı. Ünlü doktor Zafer Akıncı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Özlem Akçin. Ünlü YouTuber Özlem Akçin bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul'da doğar. Aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Alp Nevroz. bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da doğan başarılı oyuncu Alp Navroz, aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Nihal Menzil. bin dokuz yüz altmış iki yılında dünyaya gelen Nihal Menzil aslen Sivas Koyulhisarlıdır. Benekli Ayhan. Benekli Ayhan bin dokuz yüz seksen yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Cafer Mahiroğlu. Ünlü iş adamı Cafer Mahiroğlu bin dokuz yüz altmış altı yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. ÖZGE YAĞIZ. Ünlü oyuncu ÖZGE YAĞIZ bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. TİM SEYFİ. Ünlü oyuncu Tim Seyfi bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde dünyaya gelmiştir. Berk Keklik. Ünlü sosyal medya fenomeni Berk Keklik de Sivaslı olan ünlülerimizdendir. EMRAH KAMAN. Başarılı oyuncu EMRAH KAMAN bin dokuz yüz seksen beş yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Celal Özdemir. Ünlü sanatçı Celal Özdemir de Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Sibel Pamuk. Sime-, Sibel Pamuk bin dokuz yüz seksen iki yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. ATİLLA İLHAN. Ünlü şair ATİLLA İLHAN da aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Murat Başaran. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ankara'da doğan başarılı şarkıcı Murat Başaran aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Necdet Kaya. Ünlü şarkıcı Necdet Kaya da Sivaslı olan ünlülerimizdendir.
İsmail Y K. İsmail Y K bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Almanya'da doğmuştur. Aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Nur Ertürk. Nur Ertürk bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Abdüllatif Şener. Abdüllatif Şener bin dokuz yüz elli dört yılında Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde dünyaya gelmiştir. Ümit Özat. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Ankara'da doğan başarılı oyuncu Ümit Özat aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Murat Güloğlu. Ünlü haber spikeri Murat Güloğlu bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Çağan Atakan Arslan. Çağan Atakan Arslan bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Cem Yılmaz. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğan başarılı komedyen Cem Yılmaz aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. İbrahim Toraman. Ünlü oyuncu İbrahim Toraman bin dokuz yüz seksen bir yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Şansal Büyüka. Ünlü spor yorumcusu Şansal Büyüka bin dokuz yüz kırk yedi yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Aslıhan Güner. Ünlü oyuncu Aslıhan Güner bin dokuz yüz seksen yedi yılında Sivas'ta doğmuştur. Ebru Polat. Ebru Polat da baba tarafından aslen Sivas Gürünlüdür. Sabahat Akkiraz. Ünlü şarkıcı Sabahat Akkiraz bin dokuz yüz elli beş yılında Sivas'ın Kangal ilçesinde dünyaya gelmiştir. KAROLİN FİŞEKÇİ. KAROLİN FİŞEKÇİ de aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Oray Eğin. Oray Eğin bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen Sivas'ın Divriği ilçesindendir.
Avni Yıldırım. Başarılı boksör Avni Yıldırım bin dokuz yüz doksan bir yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. TAHA AKGÜ. Ünlü güreşçi Taha Akgül bin dokuz yüz doksan yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Ece İrtem. Ece İrtem bin dokuz yüz doksan bir yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Orhan Ölmez. Antalya doğumlu olan başarılı şarkıcı Orhan Ölmez aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Gülay Baltacı. Gülay Baltacı bin dokuz yüz altmış üç yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Çılgın Sedat. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğan başarılı şarkıcı Çılgın Sedat aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Mercan Erzincan. Mercan Erzincan bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Sivas'ın Divriği ilçesinde dünyaya gelmiştir. Ömer Toprak. Ömer Toprak bin dokuz yüz seksen yedi yılında Almanya'da doğmuştur. Aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Hande Kaplan. Hande Kaplan bin dokuz yüz seksen beş yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Hamza Yerlikaya. Hamza Yerlikaya bin dokuz yüz yetmiş altı yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Yeşim Güner. Yeşim Güner bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Veysel Satıroğlu. Ünlü halk ozanı Veysel Satıroğlu bin sekiz yüz doksan dört yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesi Sivrialan köyünde dünyaya gelmiştir. Sevil Özen. Sevil Özen de aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Sibel Karabaş. Ünlü sanatçı Sibel Karabaş da Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Şimdi ise Sivas'a ait birkaç güzel yeri derledik. Sizce Türkiye'nin en çok ünlüsü olan şehri neresidir? Yorumlarda belirtiniz. Sivas'ın en güzel ilçesi neresidir? Yorumlarda belirtiniz. Sivas'ın en meşhur şeyi nedir? Yorumlarda belirtiniz. Lütfen videomuzu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Bu videomuzda Sivaslı ünlüleri derledik. Reynmen. Reynmen adıyla bilinen Yusuf Aktaş bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen Sivaslı olan ünlülerimizdendir. Onur Şan.